İyi akşamlar efendim. Nasılsınız?
Eyvallah çocuklar.
Keyifler nasıl? Uzun zamandır göremiyorduk sizi, özledik.
Konuşmayacağım ya size.
Nasıl gidiyor? Keyfiniz nasıl? Bize küs müsünüz Teoman Bey? Biz sizi seviyoruz ama niye Evet.
Yok değilim ya çocuklar. Ben de sizi seviyorum da şimdi eve gidip biraz çalışacağım.
Yeni bir proje mi, müzik proje mi, yeni bir beste mi geliyor, konserler mi geliyor? Bununla ilgili bir konu.
Bir şeyler yapıyoruz işte. Konserler var zaten açık havada.
Evet.
17'sinde konserim var.
Evet.
Hatta ay sonunda 2 tane daha var. 30'unda ve 1'inde. Güzel çıkıyor muyum?
Evet. Evet, çok güzel çıkıyor.
Ha, iyi tamam, çok güzel.
Peki bu süreçte hani evde kaldık, şeyler olduk, bir şey ürettiniz mi? Yeni bir şarkı.
Yazdım bir şeyler. Onları çalışacağım işte akşamda.
Teoman imzası mı yoksa tamamen farklı bir şey olacaktır? Çünkü bu sene ünlüler farklı farklı.
Ben onu 1,5 sene sonra falan çıkarmayı düşünüyorum.
1,5 sene sonra.
Evet, uzun sürecek bu çalışma.
Çalışma 1,5 sene. Single şeklinde mi olacak yoksa albüm mü olacak?
Yok, albüm yapacağım.
Albüm yapacaksın.
İlk parçaya girdim, hevesliyim.
Büyük cesaret.
İşte onlara çalışıyorum.
Bu aralar kadına şiddet olayları vardı. Onunla ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Yani siz görüşün.
Yani herkes ne düşünüyorsa aynı şeyi düşünüyorum ben de. Çok kötü şeyler tabii ki bunlar. Ama herkes ne düşünüyorsa ben de aynı şeyleri düşünüyorum.
Peki nasıl bunu toparlayabiliriz? Yani bizim toplumumuzda bunu yani bir teoman olarak nasıl söylersiniz? Yani nasıl buna yardımcı olsunlar? Yani eğitim mi yardım etmesi lazım yoksa insanların mı?
Zaten herkesin düşündüğü şeyleri düşünüyorum. Benim ekstradan bir şey söylememe gerek yok burada.
Peki Ozan Güven olayı var biliyorsunuz.
Başkalarının konularına girmeyelim.
Tamam.
Güzel şeylerden bahsedelim.
Tamam. Teşekkür ederim.